İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İnadına sendika, inadına biz. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Sendika hakkı engellenemez. Direne, direne, direnişte zafere.
23 gün önce burada şanlı grevimizi başlattık. Burada çok net görüyoruz ki arkadaşlar, Purmo emekçilerinde gram bir geri dönüş yok, gram bir ümitsizlik yok. Purmo emekçileri Birleşik Metal İş Sendikası'nın temsilcilerinden, kadrolarından, binlerce emekçisinden aldığı güçle şanlı grevine sonuna kadar bedeli ne olursa olsun devam edecektir arkadaşlar. Burada birbirinden kıymetli 3 tane temsilcimiz 23 gündür ve öncesinde de gerekli mücadeleyi ortaya koyuyorlar. Kendilerini gerçekten takdir ediyoruz. Ayrı bir takdir ettiğimiz konuda sevgili arkadaşlar, iş yeri yönetimi bazı uyanıklıklara, bazı farklı tutumlara doğru yaklaşım gösterme yanlışını ortaya koyuyor sevgili arkadaşlar. Bu nedir? Yine temsilci arkadaşlarımızın çok titiz incelemeleri, araştırmaları sonucu bazı fabrikalarda iş yeri yönetiminin burada ürettiği parçaları üretme niyetinde olduğuyla alakalı tespitlerimiz var. Şunu açık ve net şekilde söylüyorum arkadaşlar. Biz Kanarya Severler Derneği değiliz. Biz yıllar boyunca gelen bir gelenekten, Kemal Türkler'den gelen bir gelenekten yetişmiş bir sendikayız, bir emek örgütüyüz. Burada iş yeri yönetimi ile alakalı incelemeler mahkeme tarafından, avukatımız tarafından başlatılmıştır. Hangi fabrikada olursa olsun, Manisa'sında, orasında, burasında, nerede olursa olsun biz o malzemeleri buluruz. Biz o malzemelerin üretildiğiyle alakalı tespitleri yaptırırız. Mahkemeden ceza aldırırız. O fabrikada olan sendikacılar da düşünecek. O fabrikanın patronları, yöneticileri de, Purmo'nun yöneticileri de bu konuyu çok hassas bir şekilde düşünecek. Velev ki mahkemeden, oradan buradan, yasadan herhangi bir şekilde bir sonuç çıkmazsa arkadaşlar, Birleşik Metal İş Sendikası adına burada taahhütümüzdür. Biz o fabrikaları buluruz. Gerekirse işçilerimizle, üyelerimizle, temsilcilerimizle o fabrikanın girişini çıkışını kapatırız. O fabrikalardan da hesabı sorarız arkadaşlar.
Purmo işçisi köle
Hiçbir işbirlikçi patronun, sermayenin Purmo işçisinin vermiş olduğu mücadeleye gölge düşürmesine Birleşik Metal İş Sendikası izin vermeyecektir arkadaşlar. Açık ve net şekilde söylüyorum, öyle yağma yok arkadaşlar. Tüm kadrolarımızla bedeli ne olursa olsun elimizden geleni sonuna kadar yapacağız arkadaşlar.
Şu anda 23. günündeyiz grevimizin. Herhangi bir ilk gün nasıl başladıysa bugün de aynı heyecanla devam ediyor grevimiz. Rakamlarla ilgili bir değişiklik olmadı. En son noktada %72'de teklif verdi. Sosyal haklarda bir ilerleme olmayınca bu süreç bizi buralara getirdi.
Sizin talebiniz neydi?
%120.
Peki ben size şey de sormak istiyorum. Şimdi Maliye Bakanı çıkıp konuşma yapıyor. İşçilerde Temmuz'da zam beklentisi var ama Temmuz'da zam vermeyeceğiz diyorlar. Tasarruf tedbiri diyorlar. Bunlara yönelik siz ne dersiniz? Bugün Kemalpaşa'da bir yürüyüş yaptınız. İşçilerin talebi ne bu yönde sizce?
Valla vergiyle ilgili zaten vergi adaletsizliği var. Vergi o zaten en büyük problemimiz. 6. ayda asgari ücrete zam gelmeyecek muhabbetler var ama asgari ücret zaten korunmuyor. Şu anda asgari ücret eridi gitti. Enflasyonu da zaten gerçekçi olmadığı için %20-22 çıkaracaklar. Belli. Talep belli. Vergi adaletsizliğini çözmeleri lazım. Vergi alınmaması lazım. Üzerine kümülatif vergi, dolaylı vergiler zaten %70 vergiye gidiyor kazandığımız. Yani bu durumu çözmeleri lazım. Bunun için de büyük bir eylem gerekiyor.
Biraz daha hareketli günler bekliyor herhalde, değil mi işçileri?
Evet. Evet. Hep beraber gerekirse genel grev olması lazım. Yürüyüş daha da çoğalması lazım. Birleşilmesi lazım. Bütün sendikalar, örgütler, sivil toplum örgütleri. İhtiyacımız var buna.
Canlı şahidi sizsiniz. Bayağı bir ses getirdik. Böyle olmak zorunda zaten ya. Yaşasın işçilerin birliği diyorum. Proletarya kazanacak diyorum. <laughs> Teşekkür.
Peki Maliye Bakanı diyor ki tasarruf yapacağız diyor, kısacağız diyor harcamaları. Siz ne diyorsunuz buna karşı?
Önce kendilerinden başlamalılar şeye, tasarrufa, israfa. İşçilerin zaten aldığı para belli. Bizim kemer sıkacak bir durumumuz yok. Bu noktada kemer sıkacak varsa devletin üst kademeleridir. Zaten pastanın en büyük dilimini onlar yiyor. Bizden bir şey beklemesinler.